Merhaba sevgili İkizler Burcu, yükseleni ve Ay Burcu ikizler olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle, güzel dileklerimle, güzelliklerle, niyetimle bugün İkizler Burcu bakımı yapacağız. İkizler Burcu 15-30 Eylül bakacağız. Bakalım İkizler Burcu'nu neler bekliyor. Bu arada umarım her şey yolundadır. Kahvede bakacağım size canlarım. Umarım her şey gönlünüzcedir. Sevgili İkizler Burcu. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. İşimin hakkını vermek istiyorum. Severek yapıyorum. Gerçekten sizi çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbim her şeyin güzelini size nasip etsin inşallah. İzleyicilerim benim için çok önemlidir. Sizi çok seviyorum. Bütün güzel niyetlerimle, dileklerimle bir başlangıç yapalım. İkizler Burcu, yükseleni ve Ay Burcu ikizler olan arkadaşlar için bakımımızı gerçekleştirelim. Haydi bakalım. İkizler Burcu hava grubuna dahildir biliyorsunuz. Yönetici gezegeni Merkür'dür. <clears throat> Uğurlu günleri çarşamba, uğurlu sayıları 5-9'dur. İkizler Burcu 12 burcun en zeki burçlarındandır. Tıpkı Kova burcu gibi. İkizler biraz kararsız burçlardır ama çok başarılı ve zeki burçlardır İkizler Burcu. Kararsızlığı zaten isminden belli İkizler. Evet, İkizler Burcu iyi anlaşır. Hava grupları İkizler, Kova, Terazi iyi anlaşır. Koç, Aslan, Yay ateşlerle. Bakalım. <clears throat> Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olarak izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü ben bir emek sarf ediyorum. Abone olmayan izleyici sayım %85. Çok üzülüyorum buna. Çünkü gerçekten ciddi emek sarf ediyorum. Ve karşılığında sizden kanalıma abone olarak izlemeniz dışında hiçbir şey izlemiyorum. Bu zor bir şey değil diye düşünüyorum. Bu arada yurt dışında özel bakımlarda %50 indirim kampanyam devam ediyor canlarım. Hepinizi beklerim. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. İndirim var diye kimseyi geri çevirmiyorum. Özel bakımlar çok yoğun olduğu için 2 gündür YouTube'a videoda atamıyorum. Kusura bakmayın canlarım ama yetiştirmeye çalışıyorum. Farkındaysanız hiç es geçmiyorum. 2, 4, 6, 8. Bu arada görüntülü bakım yapıyorum. 9, 10, 11. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi tüm videoların alt kısmına etiketliyorum arkadaşlar. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bu arada TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Nur Tarot diye TikTok sayfama da gelebilirsiniz. Pek özel bakımlardan zaman bulamıyorum TikTok'a girmeye ama TikTok da çok güzel. Ay ne oldu ikizler böyle. Bir bakalım neler var. Kanalıma abone olursanız beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz canlarım. Sizi alma verme dengesine davet ediyorum canlarım. İkizler Burcu bayağı bir sıkıntılı bir dönem geçiriyor. Bu nedir böyle? Aa, neyse sonuç iyi olsun da. Bir bakalım arkadaşlar. İkizleri severim. Neden dolayı? Çok başarılı burçlardır maşallah. Çok da nazar alan burçlardır. Kahvede bakacağım sevgili ikizler size. Evet, haydi bir başlangıç yapalım. Bu arada her zaman söylüyorum, bu kolektif açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Herkese uymayabilir. Yüzdeye ve ağırlığa bakarak konuşuyorum arkadaşlar. Bunu her zaman size söylüyorum. Şimdi İkizler Burcu'nun burada sıtkın, canı sıtkın, böyle olumsuzluklar içerisinde kara kara düşündüğünü gösteriyor. İkizler Burcu'nun güvendiği kişi tarafından hüzüne ve duygusal boşluğa düştüğünü gösteriyor kartlar. Sanki böyle kılıç dokuzlusu her zaman hüzün kartıdır. Şu kartın negatifliğini görüyor musunuz? Parşömen kraliçesi. Bu kraliçe her zaman hazır vaziyette olan, güzellikleri hazırlamış, sırlarla dolu bir kişiyi ifade eder. Bir duyguyu ifade eder. Ama elinde vardır bir kanıtı, elinde vardır bir mektubu, elinde vardır bir iletisi. Bunu ifade ediyor. İkizler Burcu'nun duygusal hayatındaki sıkıntıdan bahsediyor resmen. Sanki beklentisini alamadığını ve ihaneti yediğini, sevdiği, duygusal olarak bağlı olduğu ve güvendiği kişilerden aldığı olumsuzluktan bahsediyor, ihanetten bahsediyor kartlar. Yani ona verdiği sevginin karşılığını alamadığı için İkizler Burcu'nu çok üzgün gösteriyor kartlar. Ondan bir yüzleşme istiyor İkizler Burcu. Hangi burcu gösteriyor? Boğa, Başak, Oğlak, yükseleni Boğa, Başak, Oğlak, İkizler, Kova, Terazi, yükseleni İkizler, Kova, Terazi burçlarından bahsediyor. Bu karşılaşma gerçekleşecek mi? Gerçekleşecek. İkizler Burcu'nun canı sıkkın, bu olaydan sonra artık onun da sinirleri bozuk. Artık kimseye tolerans tanımam. Nasıl davrandıysan o şekilde sana karşılık veririm kafasında olduğunu gösteriyor.
Keza karşı tarafta aynı şekilde ortada üçüncü kişinin müdahalesi veya ihanetten bahsediyor kartlar. Çok üzgünüm ve çok üzgün olduğum bir şey daha var. <clears throat> Bu ihanet ettiği kişi sizin çevrenizden biridir. Bayağı sıkıntılı bir durumda olduğunuzun farkındayım sevgili ikizler. Ama bu kişi de hava gösteriyor. Dediğim gibi ikizler kova terazi ve yükselen ikizler kova terazi olabilir. Bu kişiyle karşılaşmanızın olacağını ve zaten tek bir düşünceniz var. Ben bu kişiyle yüz yüze gelmek istiyorum, yüz yüze geleceğim ki öyle bir düşüncenizin olduğunu gösteriyor sevgili ikizler. Devam edelim canlarım. Burada İkizler Burcu'nun yolculuğundan bahsediyor. Yol yapabilirsiniz. Uzun bir yolculuğunuz olabilir. İş değişimi, ev değişimi, yer değişimi, şehir veya ülke değişimi olabilir sevgili İkizler Burcu. Burada ağırlıklı sıkıntı, işinizden yana bir olumsuzluk yaşayabilirsiniz. Yani diyor ki burada dengeleme, İş hayatındaki al-ver dengesi var ya, hep verme dengesi var, al dengesini görmüyorum. Ve bu durum İkizler Burcu'nu rahatsız etmeye başlamış. Belli ki bu süre ayın geçtiğimiz aydan, pardon bu aydan işte topraktan bahsediyor. Oğla şeydeyiz zaten, siz söyleyin, söyleyemiyorsunuz. Başak Burcu'ndayız. Bu Başak Burcu'nun başladığı dönemden bu tarafa ilk ikinci yarısına doğru, hani onundan sonra İkizler Burcu'nun iş hayatındaki sallantı ve sıkıntı onun canını sıkmaya başlamış olarak gösteriyor. Sevgili ikizler, bu ortak iş olabilir, alver dengesi olabilir, para anlaşmamazlığı olabilir. Soyunuzla, sülaleniz ve ailenizle bir mahkeme, bir miras davanız olabilir. Bundan bahsediyor. Siz eşit şekilde davranmaya çalışıyorsunuz. Karşı tarafın olumsuzluğundan da bahsedebilir. Budur. Ve burada değişimden bahsediyor. Artık rotanızı çizmişsiniz olarak gösteriyor. Kararını vermişsiniz olarak gösteriyor. Size iş değişimi ve yer değişimi kesinlikle gösteriyor sevgili İkizler Burcu. Evet. Şimdi burada haberleşme. DN8'si her zaman haber kartıdır. İletişim. Uzun zamandır beklediğiniz toprak grubu Boğa, Başak, Oğlak ve Hava, İkizler, Kova, Terazi burcundan alacağınız mükemmel bir haberden bahsediyor. Bu haber neyle ilgilidir? Bu haber sizin beklediğiniz bir haberdir ama diyor ki biraz geç kalmış bir haberdir. Sizin burada Darda olduğunuzu, zorda olduğunuzu bile isteye size bu haberi geç gönderdiğini, bilinçli şekilde geç gönderdiğini algıladığınızdan bahsediyor sevgili İkizler Burcu. Geçmiş olsun derim, diyecek bir şey yok. Hisleriniz çok kuvvetlidir. Doğru algıladığınızdan bahsediyor. Görüyor musunuz buradaki tartışma ve kavgadan bahsediyor. Olumsuzluk var. Yol açmak. Diyor ki yani İkizler Burcu bir çıkmazın içerisine girmiş olduğunu gösteriyor. İş hayatında olabilir. Karmaşıklıklar, olumsuzluklar yaşamış veya yaşatmışlar ona. Anlatabiliyor muyum? Şimdi burada İkizler Burcu'nu bu kurumun veya bu karmaşıklığın, aile de olabilir, hiç fark etmez. Karmaşıklığın içerisinde İkizler Burcu'na yardımcı olan birisi var. Tek bir kişi. Yani sanki iş yerinde veya ailenin içerisinde bir gruplaşmadan bahsediyor. Sülale içerisinde de olabilir. İki kişi ayrıcalığı var. Diğer kişiler hep beraber çok ciddi bir kaosun ve olumsuzluğun içerisindedir. İkizler Burcu çıkmazda. Yolu ayıklamaya çalışıyor. Hani bu durumdan çıkmak için bir yol açmam gerekiyor, bir çaresini bulmam gerekiyor düşüncesini veriyor İkizler Burcu'nun. Peki yolu açabiliyor mu? Tabii ki de bu kargaşadan kurtulacağını gösteriyor. İkizler Burcu'nun güçleneceğinden bahsediyor kart. Ayın 18'inden sonra, ayın 18'inden sonra tabii ki o 15-30 Eylül bakıyoruz. Ayın 18'inden sonra bu problem, bu sıkıntıyla alakalı bir olumlu bir gelişmeden bahsediyor. Ama malum ve çok net size söylüyorum, kartlarımın gösterdiğiyle İkizler Burcu'nun hayatında, özellikle duygusal hayatındaki ihanet var. İhanet ve yalandan bahsediyor kartlar. Sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler. Şimdi burada iş hayatında da benim için fark etmez. İhanet sadece şahıs olarak algılamayın. Yani duygusal hayatınızdan bahsetmiyor olabilir. İş hayatınızda da ihanet. Bu dönem ayın 18'i ile 25'i arasında olan süre içerisinde dikkat etmeniz gerekiyor. Olumsuzluklar peşinizi bırakmayabilir sevgili İkizler Burcu. Bakın sizi uyarıyorum, kartlar uyarıyor, ben değil de. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bu dönemi atlatırsanız kesinlikle rahata kavuşacağınızı gösteriyor. Hak ve adalet sizden yana kesinlikle. Ama buradaki sizin kıskanıldığınızı, konumunuzun kıskanıldığını, Özellikle aşk hayatınız olabilir, onun kıskanıldığından bahsediyor ve peşinizde her zaman haset çeken iki kişiyi gösteriyor sevgili İkizler Burcu. Şimdi kahvede buna daha detaylı bakacağım. Bu benim çok dikkatimi çekti. Ben de takıyorum bazen böyle şeylere gerçekten. Şimdi burada güçleneceğinizin simgesi var. Güç kartı her zaman sağlam duruş gösteren bir karttır. Yani karakter olarak da konum olarak da sizin yerinizin sağlam olduğunu gösteriyor. Ama bu dönem kıskanıldığınızı ve sanki bir iş ve koltuk kavgası, makam kavgası ve olumsuzluklar var diyor kesinlikle. Karmaşıklığı görüyor musunuz? Çok net size söylüyorum. Ayın 18 ile 25'i arasında çok ciddi şekilde dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bu dönemi atlatırsanız rahata kavuşacağınızı gösteriyor. Tamam mı sevgili ikizler? Burada bazı şeylerin ortaya çıkması var. Özel hayatınızla ilgili. Sanki bir ihanet yakalamışsınız veya şüphelendiğiniz bazı durumlar var. Bununla ilgili bu kararsızlıklar ve kafanıza takılım kalmış sizi rahatsız eden bu nokta var ya, o kuşku. Bu kuşku ile alakalı sizi üzgün gösteriyor ve bu kuşkunun cevabını bilmeniz lazım. Bunu gösteriyor. Bu kuşkuyla alakalı dediğim gibi ortaya çıkacağını ve sanki bir yüzleşme olacağını gösteriyor. Ve içinizin rahatlayacağını gösteriyor sevgili İkizler Burcu. Size veya partnerinize iftira atılmış olabilir. Üçüncü kişileri dinlemeyin. Aile içerisinde veya ilişkinizin içerisinde hiç fark etmez. Bu evli olan ikizler için de geçerlidir. Sevgili olan ikizler için de geçerlidir. Aile içerisindeki üçüncü kişilerin müdahalesine lütfen müsaade etmeyin. Özellikle hava grubu ikizler, kova, terazi ve yükselen ikizler, kova, terazi burcu ile özellikle toprak, boğa, başak, oğlak ve yükselen toprak olan burçlardan bahsediyor. Tabii ki bir kısımda ateşler var. Şimdi ikizler burcunun burada yengeç burcuyla da sıkıntısı olduğunu görüyor. Su diyelim de benim ağırlıklı yengeci gösteriyor. Ama görüyor musunuz? Burada mahkemesi ve olumsuz bir davası olan, hani bir çıkmazda olan durumunuz var ise hiç fark etmez, herhangi bir mahkemeden bahsediyor. Bununla ilgili güç kralı. Yani diyor ki güç ve adalet sizden yanadır. Kesinlikle hiç rahatsız olmanıza, huzursuz olmanıza gerek yok. İkizler Burcu'nun yükselişi var. Beklentisi ve egodan yana, hani sanki burada iki kişinin tartışması, soğuk bir tartışmadan, karşılıklı değil, bir tartışma ve bir olumsuzluktan bahsediyor. Bu makam kavgası, iş kavgası, proje kavgası olabilir. Kesinlikle kıskanıldığınızı gösteriyor ve bu size biraz zaman kaybı yaşattığını gösteriyor. Ama dediğim gibi bu imparator kartı her zaman sağlam bir kişiyi ifade eder. Sert, aklı başında, olgun, işinde uzman ve usta olan birisini ifade eder. Ağırlığınızı koymuşsunuz olarak gösteriyor sevgili İkizler Burcu. Söyleyeyim size, son çıkan kart güç, Gül Kraliçesi. Gül Kraliçesi duygusal hayatınızla alakalı rahatlama. Plan ve projelerinizin yani duygusal olarak bağlı olduğunuz kişiden yana dönüş, haber, sizin için hazırladığı önemli bir sürpriz ve bir haber olacağından bahsediyor kartlar. Şimdi bu haberi ağırlıklı tılsımdan bahsediyor. Boğa, Başak, Oğlak ve yükseleni Boğa, Başak, Oğlak olan, mesafe olarak sizden uzak, başka şehir, başka ülkede olan birisinden gelecek olan bir haberle mutlu olacağınızı gösteriyor sevgili İkizler Burcu. Evet arkadaşlar, şimdi bir kahvemize bakalım. Kahvemizi içtim, sizin adınıza niyetlendim. Kahvenin ortasında tertemiz bir kalp işaretini görüyorsunuz şurada. Görüyor musunuz? İçinde hiçbir nokta yok. Şuraya bakar mısınız? Tamam, biraz bakın. Temiz bir kalp. Yani duygusal olarak bağlı olacağınız çok mükemmel bir dönemdir diyor. Gerçek aşk ve haberci. Burada da bir kuş çıkarmış. Şimdi şöyle bir göstereyim. Wow, burada bir şey gördüm. Olağanüstü bir şey. Rahatlama döneminizin geleceğini gösteriyor. Üstünüzde bir ağırlık ve bir negatif enerji kesinlikle söz konusudur. Bunu ağırlık olarak yıldız düşüklüğü, nazar. Ben öyle kötü şeyler bilmem ve hiç uğraşmam kötü şeylerle, Allah korusun. Şimdi burada İkizler Burcu'nun bayraklı bir yerde, şuraya bakar mısınız? Bayraklı bir yer devlet kapısıdır. Makam değişikliği, beklediği bir haber, atama, herhangi bir tapu alacağını ve o kadar mükemmel yükseliş var ki burada çok az bir zaman kalmış. Şimdi buradaki kişiler isimleri ben size söyleyeyim. Benim kahvem çok güzel. ÇC isim çıkartıyor bana. Kahvede isim göster, isim değil nokta atışları yapabiliyor kahve. Tarot isim harf çıkarmaz. Kim söylüyorsa yalan söylüyor. Geçin o işi. Ama kahve net çıkartır.
Tarot rakam çıkarmaz. Geçin o işi. Tarot mevsim çıkartır arkadaşlar. Mesela burç çıkartır. Ona göre zamanlama ayarlayabilirsiniz. Ona da uzman olmak gerekiyor. O kim söylüyorsa işte şey olarak hani 3 sene sonra 5 sene sonra bazen rakam çıkartabiliyor ama çok nadir. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Burada isminde Ç, İ, I harfi, İ, I harfi, Ç, C harfi, E, S harfi ve Ş harfi de olabilir. Olan kişiler, olan ikizler burcu. Yani isminde, soy isminde bu harfler olan kişilere kesinlikle iş hayatında çok mükemmel bir yükselişten bahsediyor. Uzun zamandır beklediği proje midir artık neyse çok mükemmel bir para var bu işte ve toplu bir para. Burada zümrüt kuşu derler. O kuşu gösteriyor. Çok mükemmel taçlı kuş. Gerçekten mükemmel bir hediye, mükemmel bir yatırı ve mükemmel bir işe imza atacağınızı gösteriyor sevgili ikizler burcu. Bunu söyleyeyim size. Yükselişiniz var. Sizi yükselten bazı yaptığınız plan proje olabilir veya yeni iş başlangıcı yapabilirsiniz. İşinizden ayrılıp kesinlikle kendinize yeni bir iş kurabilirsiniz. Muazzam bir dönem. Özellikle ayın 16'sından sonraki süre mükemmel değişiklikler olacağını gösteriyor. Aşk hayatınızda rahatlama, bekar olan, yalnız olan ikizler burcu varsa kesinlikle ayın 17'sinden sonraki süre 17-30 arasında yeni başlangıçlar, yeni bir ilişki başlatabilirsiniz söyleyeyim size. İsminde A, Y, Z, M harfi olan ikizler burcu. İ harfi de var. Yeni bir teklif alacağınızı gösteriyor. Evlilik teklifi alabilirsiniz canlarım. Burada bir topluluk, bir kutlama söz konusu ve bu sizin kutlamanız olarak gösteriyor. Bu ilişkisi olan ikizler burcu, burada aileli olan ikizlere de aittir. Sevgili olan ikizler burcuna da burada bir aile kavgası ve çevreden giren müdahalelerle içerinizde, yani duygusal hayatınızdaki o yuvanın ve o duygunun içinde müdahaleler, kıskançlık ve ihanet söz konusudur. Dikkatli olmanızda fayda var sevgili ikizler burcu. Üçüncü kişilerin sıkıntısını almışsınız olarak gösteriyor. Çok üzgünüm. Burada gerçekten bir sıkıntı var. Bunu gösteriyor ama kahvenin içinde de bir rahatlama döneminiz var. Şuradaki ağırlığı görüyor musunuz? Çok ciddi nazardan bahsediyor. Ama buradaki kahvenin dibindeki tabakta çok mükemmel, tertemiz bir aşk. Bak burada da gösterdi. Yeni bir aşk, yenilik. Yani diyor ki karşı tarafa karşı hiçbir şekilde Menfaat düşünmüyor İkizler Burcu ama karşıdan aldığı bir ihanet ve bir olumsuzluk var. Burası net ve ondan haber beklediğini gösteriyor. Kesinlikle onun haberini bekliyor. Bir sevinç haberiniz var, bir de üzüntü. Sevinç haberi, o göze bak yahu. Gerçekten çok ciddi bir nazardan bahsediyor kart. Sevinç haberini sevdiğiniz, duygusal olarak bağlı olduğunuz kişiyle, mesafe olarak uzakta olan kişiyle buluşma ve yeni bir teklif alacağınızı gösteriyor. Bebek bekleyen İkizler Burcu kesinlikle bir tane mükemmel kız bebek geldiğini gösteriyor kahve. Ve bir de burada yükseliş. Biraz yalnız kalacaksınız. Yalnız kalma var ama yalnız düşünmeye ihtiyacınız var. Bir de sevinç gözyaşı var. Görüyor musunuz? Tertemiz bir gözyaşınız var. Onu gösteriyor sevgili İkizler Burcu. Evet arkadaşlar, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.